Herkese merhaba, ben Ab ben Abdülkerim. Bugün, yani doğrusu Kedi Sever Pamuk. Bugün hasta taşıyacağız, hasta kurtaracağız. Hastaneye götüreceğiz ambulansımızla. Evet, şu anda oyunumuza gidiyoruz. Arkadaşlar. Tepe lambamızı birazdan açıyoruz. Zaten açtık. Sirenlerimizi de açıyoruz. Gördüğünüz gibi gidiyoruz şu anda. Bir, bir, bir fenalaşmış herhalde yolda. Gördüğünüz gibi işte. Biz de şu anda onu kurtarmaya gidiyoruz. Zaten bana konumu gösteriyor kendisi. Lan bir yol ver oğlum. Açın yolu, açın yolu. E, doğru ya, zaten dememe gerek yok. Yolda çok boş. Bazen yollar boş oluyor arkadaşlar ya. Vallahi gerçekten bak. Neredeymiş bu hasta ya, o kadar uzakta mıydı? Gidelim gidelim. Hasta ölmeden gidelim. Anası alacak yoksa <laughs> Ambulansla drift atacaklar neredeyse, ne yapayım? Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar. Aha. Yaklaştık arkadaşlar. Konumu gösteriyor. üç yüz metre, hatta iki yüz. Ee, yüz metre. Aha oldu arkadaşlar. Gördüm. Gördüm. Ana evet, doğru, bildiğim gibi biri fenalaşmış. Evet, gördüğünüz gibi hastayı aldık, şu anda göstermiyor. Şimdi hastayı almaya, hastayı hastaneye götürüyoruz arkadaşlar. Sirenleri açıyoruz. Zaten açıktı. Evet, hastayı hastaneye götürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Hızlı gitmem, hızlı ve seri gitmem lazım. Dikkatli bir şekilde gitmem lazım hastaneye. Allah izin verirse. Git git, kaldığımdan neden gidiyorum ben ya? Allah Allah. Aha, hastane oldu. Hospital yazıyor. Aha. Geldik hastanemize hasta. Merak etme. Geldik. Ne oluyor? Aha. Geldik. Herkese bir videoda sonra görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Club Games'in videosunu oynadık. Ambulans modu, ambulans modu da var. Zaten kendisi ambulans da. Oyunu indirebilirsiniz. Club Games'e yazın çıkar.
Bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde parlar. Ruhun kanlandı.